Yöntemi değiştirdik biliyorsunuz. Artık bölgesel muhtar toplantıları, yani birbirine komşu olan muhtarlarla bir araya geliyoruz. Biz sizlerin yanınıza gelmeye çalışıyoruz. Bir ortak mahalle toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Bu hafta da yine hafta sonu Cuma günü Yenişehir Tepecik bölgesi, Zeytinlik bölgesindeki muhtar arkadaşlarımızla bir arada olacağız. Bir çalışma yapalım dedim.
Evet, sokakta çocuğumuzu sokaklara indirecek bu sokak oyunları. Ee, mesela bilye gibi, seksek gibi, ip atlama, yani birçok e, sokak oyunları var.
Evet.
Biz öyle büyüdük çünkü. Ee, Akın Siman Mahallesi, e, Mithat Paşa Caddesi üzerindeki numaraları ilgili olanları da söyleyebilirsin demiştiniz. E, Mehmet
E, Park Bahçeler'den Ozan Bey, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ne söylesek WhatsApp'tan atsak anında gerçekleşiyor. Çok teşekkür ederim her şey için.
Maç günlerinde e, polislerin Gürsel Aksel Bulvarı ve stadyumun etrafına koymuş oldukları bariyerler.
Bir de efendim iki yüz yetmiş beş sokakta yol ve kaldırım çalışmaları istiyoruz. Teşekkür ederim.
Hani biraz da oraya el atılsa çok memnun olurum. Başka da benim sorunum yok. Diğerleri de gayet güzel. E, her diyalogumuz var ve yerine de geliyor. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Yol yok orada, sadece merdiven var. Bununla ilgili de bir iletişime geçerseniz Büyükşehir e, Belediyesi ile çok memnun olurum. İSTU.
İSSU'nun çalışması.
Evet.
Evet.
Hatta benim muhtarlığın duvarını falan böyle çocukları boyuyor. Çiçeklerin e, şeyleriyle, yapraklarıyla falan. Daha yeni boyandı.
Evet.
Onun için kamera gerçekten şart.
Ya o kadar kırmışlar, dökmüşler, o arsa, inşaatlar falan yapıldı. Artık oraya bir çeki düzen vermek lazım. Bayağı uzun bir iş ama.
Oraya da bakın şey İlker.
Ya ben göstereceğim şimdi zaten İl- İlker'e.
Tamam. Bana bir fotoğrafla gön şey yap.
Tamam.
Güzelyalı, Göztepe, işte Reisli mahalleler ve buradaki bulunan diğer muhtarlar, Ali Rıfat'a kadar olan yerler biraz daha biz e, hizmete hizmete açız.
Hizmete, hizmeti hak ediyoruz diyor.
Hizmete açız efendim diyelim. Hak ediyoruz <laughs> o sizin şeyiniz. Sayın Başkanım, her şey için çok teşekkür ederim. Sonuna kadar sizlerle beraberiz.
Sağ ol. Sağ ol.
Hep iyilikler olsun inşallah. Sunup altına da işte otopark sizinle ortak gidildi bu şeye de gidildi.
Değerli arkadaşlarım, herhalde müdür arkadaşlarım ve başkan yardımcılarım konuları not aldılar. Ben de not aldım. Büyükşehir'le ilgili olanları Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben e, e, kendim götüreceğim. Çünkü o talimatları verirse daha rahat ilerler işler. E, bence çok verimli bir toplantı oldu. Sayın Başka, e, Muhtarımızın, Nedim Muhtarımızın e, eleştiri ve e, tenkitleri de yerindedir. Çünkü biz her şeyi olumlu gözden bakarsak sonra yanlış yöne gideriz. Birbirimizi eleştireceğiz. Aile burası. Ailenin içinde eleştiri de olacak, eksik yerleri de anlatma da olacak. Biz ona göre E, kendimize çeki düzen vereceğiz ki e, yola çıktığımız arkadaşlarımızı da mahcup etmeyelim. E, hepinize teşekkür ederim. E, gerçekten zaten bu bölgedeki muhtarlarımız e, hepsi birbirinden değerli. Bütün muhtarlarımız değerli ama bu bölgedeki muhtarlarımız vatandaşımızın isteklerini e, ve e, eksik noktalardaki yapılacak çalışmaları bize en çabuk ulaştıran, e, en aktif muhtarlarımız. Vatandaşlar zaten muhtarlarımızı seviyor ki birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem, dördüncü dönem yapan arkadaşlar var. Yeni gelenler de zaten bundan sonra devam ederler. Değil mi? Neşe Hanım, Burcu Hanım burada. Ee, hep birlikte güzel çalışmalar yapacağız. Şuna inanın, e, baştan da söyledik. Sizleri çok seviyoruz. Sizlere saygımız sonsuz. Bize ilettiğiniz şeyleri hiç kulak arkası etmiyoruz. Bizim de tabii sıkıntılarımız var. Onu da bilmenizi gerek, e, gerekli. Yani bu pandemi süreci, arkasından başka sıkıntılar, yani belediyeler gelirlerimizin düşmesi, hepsi bunlar arka arkaya geldi. Onun için e, biraz da ondan aksaklıklar oldu. Ama bundan sonraki süreçte yine omuz omuza çalışmaya, dayanışma içinde çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Ailelerinizle birlikte sağlık içinde mutlu bir şekilde çalışmanızı temenni ediyorum. Hepinize teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet.